Of kanka çok açıktım ya.
Kanka. Vallahi ben de açım abi.
Bak sen git, bak sen git bu dükkana bir şeyler iste, belki verirler. Ben de çöp kutusunu karıştırıyorum.
Tamam. Ben içeriden bir şeyler falan isteyeyim. Bu ne ya ama?
Nerede bu çöp kutusu?
E, abi bu, bana bir tane ekmek verebilir misin ya?
Ha?
Ha, olur mu abi?
Ah, ah, bak.
Teşekkürler. Yiyeyim bari ben de. Nam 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 nam. Çok teşekkür ederim abla. Yiyeyim bari. Nam nam nam. Aa. Neyse. Abime de götüreyim ben. Uf tamam.
Ah.
Şurada yemekler. Gideyim de abime de götüreyim. Abi.
Ne oldu kanka?
Bak sana ne getirdim. Dükkandaki ab dükkandaki abla.
Oh sonunda ya. Ben de çöp kutusunu karıştırmaya gidiyorum. Gel.
Tamam.
Gelme ya. Yok ya, gelme gelme.
Tamam ya da gelmeyeyim. Uf ne yapacağız ki?
Lan bu ne? Kanka çabuk gel.
Tamam geliyorum kanka.
Zengin olduk oğlum.
Ne oldu ki?
O bir sürü altın buldum.
Oha! Oha oğlum!
Oho, oho zengin olduk.
Lan zengin olduk oğlum.
Heh. Aa, buyurun. Ee, ne işimiz? Bir dakika kanka, ben bu adamla konuşayım. Buyurun, ne istediniz? Tamam. Bu kredi kartı artık sizindir. Oo, adam bize kredi kartı verdi.
Oha oğlum zengin olduk lan, zengin olduk lan.
<laughs>
Oha oğlum. Her neyse e, araba alalım mı?
Ben hemen gidiyorum alıyorum. Sen burada bekle beni.
Dur ben alırım ha kanka.
Yok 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 yok.
Oğlum çok iyi ya. Zengin olduk zengin. <laughs> Nerede kaldı bu da araba alacaktı bir tane ya. Evde alırız birazdan. Onu da ben alayım. Her neyse. Nerede ki bu? Oo, kırmızı Ferrari.
Bak arabaya.
Kanka çok iyi lan. <laughs>
Tabii iyi olacak.
Hadi gel gidelim. Atla.
Dur dur dur, sana bir şey vereceğim. İn.
Ne?
Telefonu da sana aldım, işine yap. Al.
Kanka ver.
Al.
Ben de arabaya bineyim. Uy, çok iyi lan.
Hadi kanka. Gidelim.
Oğlum bugün bizim yani kadere bak ya. Oğlum kanka ya.
Bir ev alalım. İki tane ev alalım mı? Bir tane sen bir tane.
Kanka ben alayım evi. Sen beni şu e,
Tamam. Emlakçı da seni bırakayım.
sen burada beni bırak, tamam mı? Ben buradan ev alırım.
Ben, ben şimdi e, sen git işleri hallet, ben geliyorum.
Neresiydi ki burası da değil. Aa, herhalde burası. Heh. Ee, selam. Ee, ben şey al, ben bir tane ev alacaktım da. Böyle üç katlı villa falan olur mu? Tamam, fiyatı anlaşırız. Abim şey yapar. Abim de para da. Ee, o zaman biz bir denize, denizin oralarda bir tane ev alalım. Tamam. Görüşürüz. Alo kanka.
Efendim?
Gelsene, anlaştık ha. Tamam. Dur dur.
Kanka nerede ev? Sen konumunu bana at.
Ee, bak denizin orada bir tane şey var ya orada.
Tamam anladım.
Tatil alanını. Orada. Normalde oraya ev vermiyorlarmış da bizim para sayesinde.
Orman manzaralı alsaydın.
Hı?
Orman manzaralı.
Kanka biraz daha yüksek sesle konuş.
Orman ma- orman manzaralı alsaydın.
Vallahi orası doluymuş. Orada bir tane çiftlikçi amca şey varmış, oraya yerleşmiş.
Ha, şimdi zaten ben seni burada indiriyorum.
E neden kanka?
Benim birkaç tane işim var. Ya da sen arabayla git, ben geliyorum.
Tamam. İneyim arabaya da. Of, oğlum eve bak ya maşallah. Neredesin?
Neyse ben. Kanka,
Efendim kanka.
ee, bir şeyler istiyor musun?
Ee, olur eve birkaç yemek falan alsan iyi.
Tamam ben al alırım gelirim.
E, ara, nasıl git? Yürüyerek mi gideceksin? Ben seni götüreyim.
Hmm.
Bu kim ya?
Bak.
Ses kim? Oo, oğlum açtık biz bence ya.
Açtık. Hangi arabayı sen istiyorsun?
Vallahi ben bunu istiyorum ya, lütfen.
Kırmızı. Tamam, kırmızı sende o zaman.
Yes.
Ben bunu düzgünce park edeyim ya.
Tamam şöyle dur.
Arabayı çeksene.
Dur ee, garaja park edelim. Bekle bekle. Allah Allah.
Ha, doğru ya, garaja park edelim.
Bu arada bu, bu garaja iki araç sığar. Dur dur kardeşim. Abi.
Yok, ben dışarıda park edeyim.
Sen de yana, yana park et istersen.
Ama bekleyeceğim, bekle.
Bak yer var burada.
Dur, bir dakika.
Oğlum ya.
Oh, park ettim.
Oy.
Kapıyı kapatayım mı hemen?
Kapı derken hangi? He, garajı kapat.
Garaj.
Oğlum bugün bizim günümüzmüş be. Biraz biz oynayayım şurada.
<laughs>
Kanka odaları ayarlayalım mı şimdi?
Kanka bekle.
Senin oda benim oda.
Yok ya, zaten iki oda var. Bu banyoda.
Kanka ben burada kalsam olur mu?
Kanka o, o bu bu benim odam olsun mu? Sen bu istersen bu istediğim ya, e, olmaz kanka, ben geceleri bayağı rahat uyuyorum o yüzden.
Tamam ben o zaman aşağıda yatayım.
Tam dışarıda ya.
Burası biraz daha iyi en azından. Ben burada yatayım kanka.
Kanka güven, güvenlik için ben bir tane silah almayı aldım. Güvenlik için ikimize.
Hı.
İstersen vereyim seninkini.
Tamam.
Al.
Teşekkürler kanka ya. Kapı mı çaldı?
Tamam da fark.
Kanka tamam. Ee, o zaman ben bu silahı e, şu çekmeceye falan koyarım.
Ay onu tamam, ben de kendiminkini kasaya koyacağım.
Ben koyayım hatta. Hı, tamam. Oğlum ev çok iyi ya. Evin anahtarını alayım da. Şuradan. Oğlum manzaraya bak be.
Kanka
Maşallah.
kasanın şifresi neydi?
Ya.
Şey şifreyi, kasanın şifresini.
Kasanın şifresi mi?
Evet.
sıfır beş on iki yetmiş beş. Neyse. Oğlum kankam da şeye evine kan.
Git git git. Ay kankamı götürüyorlar. Hayır. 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 Abi şansım. Abi öldü. Abi sizler ne yapabilirim ki? Bugün çok kötü bir gündü. O pislik görecek yine. Artık ne yapabilirim ki? Lütfen, lütfen abimi vurdular. Polis mi? Evet buyurun. Abimi vurdular ve kaçırdılar. Lütfen yardım edin, öldü. Hayatını kaybetti. Lütfen onu bulur. Nerede oldu? Şey... Lütfen sakinleşin. Şimdi söyle. Tatil alanının orada. Orada mı yaşıyorsunuz? Evet. <laughs> Tamam, hemen geliyorum. Bakın siz çıkın. Tamam mı? Biz araştıracağız sonuna kadar. Tamam. Polis bey. Hemen evi araştırın. Hemen hemen hemen. Bir şey bulduğunuzda söyleyin. Hmm. Bakalım. Hmm. Burada hiçbir şey yok. Neyse. Bu evi kapatmamız lazım galiba. Burada kasa var. Galiba yapacağımız hiçbir şey yok. Her neyse ama. Söyleyeyim ona. Bu evi kapatalım. Daha şimdi. Evet, kapandı. Hey. Evet efendim. Maalesef ki burayı kapatmak zorundayız. Ama e, elbette ki o saldırganı bulacağız. Siz merak etmeyin. Tamam. Sonuna kadar sonuna kadar araştıracağız. Tamam. Sana otel bulacağız hadi. Neyse şu şunları bir iki üç bir iki üç. Ekip mi?
Ee, evet. Bakın. Bu evi hala araştırmaya devam edin. Her an bir şey çıkabilir, tamam mı? Ben polis merkezine gidiyorum. Tamamdır. Her neyse, aramaya devam edelim. Hala. Bunun peşini bırakmayacağız. Burada yok ama. Her neyse. Gideyim ben hala. Şehri gezmemiz lazım. Her neyse. Bir, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Evden bir şey çıkartıp bulabildiniz mi? İzini bulduk. E peki kim? Bu dünyanın en iyi hırsızı. Hatta bir kere kişi bankası olmuştu. Bir sürü bir tane ekibimizi bile öldürmüştü. Ama bu sefer onu bulacağız. Ve şu an bir tane evi, evini de bulduk. Bir tane villa. Demek ki burada yaşıyorsun ha. Tamamdır. Araştırmaları girelim. Ya da araştırabiliriz. Yani araştıralım biz yine de. Bakalım. Evde ha, kimse yok. Evet. Lanet olsun. Kaçmış. Yapacak hiçbir şey kalmadı. Tek yapabilir artık buraya kadar yapalım. O hırsızı yakalamak çok zor. Yani severim. Her neyse gideyim. Aa! Kontrolü kaybettim. Aa! Aa! Ne hoş ki hiçbir şey kalmamıştı. Hepinize arkadaşlar, Kaçak Hırsız bölüm iki istiyorsanız bol bol like atmayı unutmayın, abone de olmayı unutmayın. O zaman bölüm ikide görüşürüz.